Herkes aşkı arar mı yoksa asıl olan sağlıklı bir ilişki kurabilmek mi? 14 Şubat vesilesiyle bu hafta aşk, ilişkiler, sevgililik, evlilik üzerine haber ve önerilerle dolu geçti. Ancak gerçek hayatta o kadar çok sorunlu, sağlıksız ilişki var ki. Bir araştırmaya göre Türkiye'de her 5 kadından en az biri fiziksel şiddet görürken psikolojik şiddet gören kadınlar erkeklerin 3 katı. Peki ilişkilerde, ailelerde şiddet bu kadar yaygınken gerçekten sağlıklı, mutlu bir toplumdan bahsedebilir miyiz? Aile en sorunlu halleriyle kutsanırken neden sağlıklı, mutlu ilişkiler kurmaya önem atfedilmiyor? Ben Mehveş Evin. Bu hafta arka planda klinik psikolog, terapist ve yazar Tuğçe Isıyel ile romantik ilişkileri masaya yatırdık. Kısa Dalga için hazırladığım bu podcast, mutsuzluk, çaresizlik, belki de endişeler içinde yuvarlanan herkes için. O zaman başlayalım.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Merhaba, Tuğçe Isıyel, terapist, klinik psikolog ve yazar. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Merhabalar.
Merhaba. Tuğçe Hanım, siz aynı zamanda aile ve çift terapisi yapıyorsunuz değil mi? Polente Psikoloji'de.
Evet, yetişkinlerle, ailelerle ve çiftlerle çalışıyorum.
Tamam. İlişkilerde, ailede şiddet bu kadar yaygınken gerçekten sağlıklı, mutlu bir toplumdan bahsedebilir miyiz diye bir giriş yapsak nasıl olur sizce?
Gayet güzel olur. Yani biraz tabii aile kutsallaştırılıyor toplumumuzda. Aile kutsallaştırıldığı kadar keşke ilişki kutsallaştırılsa. Yani ilişkinin daha doğrusu saadeti kutsallaştırılsa. Bizim problemleri çözme biçimimiz daha çok kol kırılır, yen içinde kalır. Aman konuşmayalım, aman duyguları paylaşmayalım. Böyle hep halı altına süpürmek çok temel bir toplumsal savunma mekanizmamız, baş etme mekanizmamız sanki. Böyle olunca da aslında bütün problemler kronik hale geliyor. Hiçbir şekilde çözüme ulaşılamıyor. Ve bir işte çocuklar böyle yetişiyor, gelecek nesiller böyle kuşaktan kuşağa aktarılan bir problemler silsilesi oluyor. O yüzden de mutsuz bir toplum oluşuyor. Yani toplumların saadeti için herhalde önce biraz bireye, ilişkiye bakmak gerekiyor. Daha çok böyle işte ailenin, o aile idealinin etrafında o kadar çok toplanıyor ki yani işte böyle toplumsal normlar var. Üniversiteden mezun olursunuz, işte evlenirsiniz, çoluk çocuk sahibi olursunuz. Böyle bir sıralama var ama burada hani gerçekten Kişiler ne istiyor? Gerçekten bu onların arzusu mu yoksa toplumun dayattığı bir şey mi? Bunları hiç düşünmeye, sorgulamaya pek fırsat kalmadan böyle bir hengame içerisinde bulabiliyor insanlar kendilerini. Buralarda biraz daha herhalde farkındalık geliştirmek lazım, uyanık olmak lazım.
Evet, bir yandan bunu söylemek kolay da yani mesela işte 14 Şubat'ta işte aşk, sevgililik, tabii sevgililik derken burada evli çiftler de giriyor. Böyle bir takım ritüeller, sevgi gösterme şeyleri, yani işin tüketim boyutunu geçelim ama böyle bir tam da o haftanın içinde olduğumuz için söylüyorum. Bir yandan çok kutsanan bir durum yani aşk ve işte ilişkiler, evlilik diyelim.
Şimdi evet 14 Şubat haftası sevgiye, aşka dair bir takım güzellemeler yapılıyor. Burada ki böyle sağlıklı, sağlıksız ilişkiyi ayıran çok temel faktör aslında bence sevgiyi, aşkı bir iktidar aracı olarak kullanmamak. Yani eğer siz sevgiyi, aşkı bir iktidar aracı olarak kullandığınızda kıskançlıklarınıza da kılıf uyduruyorsunuz. Psikolojik, fiziksel şiddete de kılıf uydurmuş oluyorsunuz. Seviyordum, yaptımlar ortaya çıkıyor ve ama sevgi seviyor diye yapıyor, işte sevgisinden yapıyor diye bir şekilde inkar mekanizmamız devreye giriyor aslında. Burada sevgi, aşk dediğimiz veya sağlıklı ilişki dediğimiz şey benim için bir kişinin bireysellik ve birliktelik ihtiyacına yanıt verebilen ilişkiyi ben sağlıklı ilişki olarak nitelendiriyorum. Şimdi bu birliktelik ve bireysellik ihtiyacı ne demek? Şimdi birliktelik derken burada iç içe geçmekten, çiftlerin böyle birbirlerinin uzantısı olmasından bahsetmiyorum elbette. Bireysellik derken de kopuk, kimse birbirinden haberdar olmayan, işte takılıyoruz ya adını koymuyoruz gibi ilişkilerden de bahsetmiyorum aslında. Yani burada bağımlı olunmayan ve bir şekilde kendi kendime yetebilirim, hayatla okeyim ama seninle olmayı tercih ediyorum diyebildiğimiz ilişkileri ben sağlıklı ilişki olarak görüyorum. Bir yandan böyle bir ilişki hani niye yaşanır acaba? Yani hani birinin merkez veya amaç olmaması bu anlamda önemli. Biri veya ilişki çok merkezimizde veya amacımız haline geldiğinde aslında bir bağımlılık geliştiriyoruz. Ona göre alışkanlıklarımız şekilleniyor ve onsuz olamayacağımızı düşünüyoruz. Yani sanki böyle kendi artık bir uzvumuz gibi yaklaşıyoruz o kişiye. Bu çok kişiyi ve ilişkiyi çok çoraklaştırmaya götüren bir şey. Yani ilişki dediğiniz nefes alıp vermeli.
Bir şekilde ya böyle aklıma böyle keten kumaşlar geliyor mesela, değil mi? Böyle pamuklu, keten, böyle organik bir kumaş düşünelim. Böyle nefes alıp verir, terletmez, üşütmez, böyle hissi güzeldir, yumuşaktır. Ama bir de böyle naylon bir kumaşı düşün. Evet, belki parlak gözüküyordur, çok güzel albenisi vardır ama terletir, kayar, işte sıcak tutmaz. Sağlıklı ilişki dediğimiz şey kişilerin hem birbirinden beslendiği hem de dışarıdan beslendiği bir ilişki bence. Yani dışarıdan derken hayattan beslenebildiği bir ilişki, muhabbetlenebilen bir ilişkiyi sağlıklı ilişki olarak görüyorum. Bir de tabii tek olunmadan çift olunmuyor aslında. Yani biz eğer kendi kendimize yetemiyorsak, kendimizle iyi değilsek, ötekiyle de pek iyi olamıyoruz. Yani kendimizle sıkılıyorsak, kendimizle kurduğumuz ilişki çok daha böyle tatminsizlikler, tüketim üzerine kuruluysa eğer, ötekiyle de benzer ilişkiler kuruyoruz. O yüzden hani çok sevdiğim bir psikanalist var, Winnicott'ın dediği gibi, yani o tek başına kalabilme becerimizi geliştirmemiz gerekiyor ki ötekiyle de bağımlılık olmayan ama bağlı olunan bir ilişki içerisinde konumlandırabilelim kendimizi. Yani bu anlamda sağlıklı ilişki aslında üretebilen, yaratıcı bir ilişki demek. Kişilerin belli bir role sıkıştığı, belli kalıplara sıkıştığı, toplumsal normlara sıkıştığı ilişkiler çok kasvetli, çok klostrofobik geliyor bana. Yani oradan kaçmak istersiniz. Kaçamadığınız noktada da zaten artık oraya mahkum edersiniz kendinizi, maruz bırakırsınız. Ve işte bağışıklık sisteminiz de düşer, depresyona da girersiniz. Ondan sonra mutsuz çocuklar da yetiştirirsiniz, işinizde de verimsiz olursunuz, uyuyamazsınız da. Dolayısıyla bu da böyle bir toplumu şekillendirir aslında. Ama kişiyi dönüştürebilen, kendi potansiyelinin ortaya çıkmasına izin veren, kendini gerçekleştirmesine olanak sağlayan ilişki de elbette çok kıymetli. Bu her türlü ilişki, hem romantik ilişki için de geçerli, dostluk ilişkileri için de geçerli diyebilirim.
Mesela bu bağımlı ve bağlı olma halini belki biraz açmakta fayda var mı? Yani kişi bunun ayırdına nasıl varabilir? Yani ben sağlıksız bir ilişkideyim demesi çok kolay bir şey olmasa gerek.
Hı hı. Yani burada tabii sağlıksız ilişki derken şöyle düşünebiliriz. Yani mesela bedenimize sağlıksız gelen şeyleri düşünelim.
Değil mi? Mesela mideniz ağrıyabilir, dokunur size böyle iyi olmayan, bayat bir şey yediğinizi düşünün. Size iyi gelmeyen, bünyenize iyi gelmeyen bir şey yediğinizi düşünün. İşte mideniz ekşir, bağırsaklarınız bozulur, işte bir takım alerjik reaksiyonlar verebilirsiniz. Şimdi sağlıksız ilişki de aslında sizin bünyenize ne kadar uygun? Yani orada aklıma şunlar geliyor. Yani acaba o ilişki sürekli kendinizden şüphe duymanıza yol açan bir ilişki mi? Veya arkadaşlarınızdan, hobilerinizden, sevdiğiniz şeylerden kopartılmaya çalıştığınız bir ilişki mi? Kendinizi değersiz hissettiğiniz ve değersizleştirildiğiniz bir ilişki mi? Özgüveninize, kişiliğinize saldırılan bir ilişki mi? Manipülasyonlara uğradığınız bir ilişki mi? Yani böyle bazı ilişkilerde mesela aptala dönebilirsiniz. Ya şimdi bu böyle mi oldu gerçekten? Hani böyle beyninizle oynanıyormuş gibi hissedebilirsiniz. Hani bir şekilde iletişim kanallarının kapalı olduğu, kişilerin birbirlerinin duygularını gerçekten dinlemeye gönüllü olmadığı ilişkileri ben biraz sağlıksız ilişki olarak görüyorum. Yani mesela karşı tarafa sürekli açıklama yapma ihtiyacımı hissediyorsunuz. İşte sürekli ilişkide küsen, alınan birileri mi var? Yani mesela küsmek çok korkunç bir şey bir ilişkide bence. Yani son derece heves kıran, son derece ilişkiye duvar ören bir şey ve gerçekten kişileri çok da çaresizlik duygusuna sürükleyen bir durum. Hani bunlara böyle maruz kalıyorsanız veya işte bir güç dengesizliği varsa ilişkide, biri bir diğerinin üzerinde iktidar kurmaya çalışıyorsa, üstelik aşkı, sevgiyi buna alet ediyorsa, bunlar bana sağlıksız ilişki çağrışımları yapan şeyler. Bir yandan da tabii bağımlılıklarımız da var. Yani hani bağımlı olduğumuzu nasıl anlayabiliriz diye hani sordunuz. Yani tüm bunlara rağmen, bunları fark etmemize rağmen o ilişkiden çıkamıyorsak ve o ilişkiye kendimizi maruz bırakıyorsak, burada öz şefkatsiz bir yerde kendimizi konumlandırıyorsak sanıyorum ki bu bağımlı bir ilişki. Çünkü neden? Yalnız kalma korkumuz çok yoğun oluyor. Bir şekilde hayata karşı, hayatla nasıl baş edeceğimizi bilemediğimiz için o ilişkide durmamız gerektiğini düşünebiliyoruz. Yani kendimizle iyi değilsek zaten o ilişkiden çıkmamız da çok kolay olmuyor.
Alınganlık, küsmeler falan filan çok normal görülen bizim toplumumuzda özellikle. Hani sadece eşler arasında değil, anneler mesela çok küser çocuklarına.
Şimdi küsmek aslında öğrenilen bir şey. Yani Bir sorun çözme yöntemi olarak yanlış bir baş etme yöntemi olsa da öğrenilen bir şey. Yani ben küsen bir çift gördüğümde seanslarda çok merak ediyorum. Annesi mi küsüyormuş, babası mı küsüyormuş acaba? Yani köken aileden kim küsüyor da bu adam veya bu kadın küsmeyi öğrenmiş diye sorarım. Çünkü o böyle çok aktarılan bir şey. Fakat çok ciddi bir psikolojik şiddet aslında küsmek. O sessizlikler, yok sayma, korkunç bir psikolojik şiddet ve ilişki üzerinde korkunç bir duvar oluşturan bir şey. Yani ve ilişkiye bir sindi mi gerçekten bunu kaldırmak da çok güç. Yani o yüzden o ilişki paternlerinde sorun çözme yöntemleri çerçevesinde neyi kullandığınız veya neyi kullanmadığınız çok önemli. Çünkü bazı şeyler gerçekten siniyor ve bir kere yapılmaya görsün. Küsmek de böyle bir şey. Yani şiddet, evet fiziksel şiddet, kadına şiddet gerçekten hele ülkemizde korkunç boyutlarda. Fakat bir de çok az konuştuğumuz psikolojik şiddet var. Küsme bunların başında geliyor.
Buna bir parantez açacağım ama şimdi sağlıksız ilişkiyi tanımlarken bir de son zamanlarda toksik ilişki deniyor. Her sağlıksız ilişki toksik ilişki midir?
Evet.
Toksik ilişki nedir?
Toksik ilişki işte tüm bunlar aslında. Yani kişiye iyi gelmeyen, bünyesine iyi gelmeyen ama bir şekilde oradan çıkabilme gücünü de bulamadığımız ilişkiler toksik ilişki. Yani evet, sağlıksız ilişkileri ben bir şekilde toksik ilişki olarak görüyorum. İyi gelmiyor yani. Kendinizle ilişkiniz bozuluyor, çevrenizle ilişkiniz bozuluyor. Umutlu bir yerde duramıyorsunuz hayatın mesela, canlılığınızı yitiriyorsunuz, yorgun hissediyorsunuz, cansız hissediyorsunuz. Buralarda hep o ilişki, nasıl bir ilişki yaşadığımıza, nasıl bir ilişki tarihinden geldiğimize bakmamız gerekiyor. Yani tabii sağlıklı veya sağlıksız ilişkiler de gökten zembille inmiyor. Dediğim gibi yani insan aslında bir ilişkiler tarihi yazıyor doğduğu günden itibaren. O ilişkiler tarihinde biz çok sayıda yaralar alıyoruz, travmalarımız var ama iyileştirici deneyimler de yaşıyoruz. Bunlar üzerine düşünmek, o yaraları, travmaları bir şekilde işleyebilmek, kayıpların yasını tutabilmek, bizi aslında daha kendimizi konforlu hissettiğimiz, iyi hissettiğimiz, doyumlu hissettiğimiz, üretken hissedebildiğimiz ilişkilere de sürüklüyor.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Şimdi inkar çok her birimizin zaman zaman başvurduğu çok güçlü bir savunma mekanizması aslında. Yani inkar ediyoruz bir takım gerçeklikleri, yüzleşmekten kaçınıyoruz. Çünkü yüzleştiğimizde başımıza iş alacağız. Yani ortalık dağılacak, hani kim toparlayacak onları gibi bir yerde duruyoruz. Ama ortalığın toparlanması lazım ki bir şekilde o Sağlıklı ilişki de oraya gelsin aslında. Şimdi evet, yani çocuk bir ilişkiye doğuyor dedik. Önce anneyle kurduğu ilişkiye doğuyor ve hikaye daha anne karnından itibaren başlıyor. Yani annenin nasıl bir hamilelik süreci geçirdiği, bebeği nasıl zihninde taşıdığı, bunların hepsi son derece insan ruhsallığını etkiliyor. Şimdi eğer doğduktan sonra anneyle kurulan ilişkide kişi güvenli bir ilişki geliştirebildiyse, yani kendi başına olmanın bir eksiklik olmadığını farkındaysa, kendi başına durabiliyorsa, aslında güvenli ilişkiler ve güvenli bağlılıklar yaşıyor. Ama eğer çocukluğunda terk edilme korkusu yaşayan bir çocuksa, ihmal edilmişlikler yaşamışsa, istismarlara uğradıysa, fiziksel ya da psikolojik, güvensiz bir bağlanma stili geliştiriyor. Yani bırakabilir, gidebilir, beni terk edebilir. Ya da tutarsız mesajlar aldıysa ebeveynlerinden, bu da çok önemli. Yani bir gün seviyorsa, bir gün sevmiyorsa, işte bir gün iyi davranıyorsa, bir gün kötü davranıyorsa, bu da bir güvensiz bağlanmaya yol açan davranış paternleri aslında. Ve bunun sonucunda kişi kaçıngan bağlanıyor. Yani bağlanmamayı tercih ediyor, böyle bir daha ürkek bir tavır geliştiriyor ya da çok kaygılı bağlanıyor. Kaygılı bağlanma bağımlılıklarla, o bağımlı bağlanmayla eşdeğer bir şey aslında. Yani o kadar kaygılı, terk edilme korkusu o kadar yüksek ki bağımlı oluyor kişiye. Yani sen olmazsan ben yaşayamam, sensiz ölürüm. Sanki böyle bir uzvunu yitiriyormuş gibi. O yüzden çok zor ayrılır mesela bu çiftler. Kaygılı kaçıngan bağlanan kişiler. Daha çok da böyle kaygılı bağlanan, kaçıngan bağlananı falan bulur. Çok zor ayrılırlar. Çok böyle ciddi bir melankoliye girer kişi. Çünkü neredeyse böyle bir kendiliğinden bir parçayı kaybetmiş gibi. Kendilik değerini burada saptayamaz. Kendisine işte güvensiz bağlanıyorsa, bağımlılıklar geliştiriyorsa aslında bir şekilde değersiz hissettiği ve kendisine değersiz hissettirilebilecek ilişkilere meyleder. O yüzden her şeyde böyle daha yani manipülasyonlara da okey diyebilir. Ondan sonra çünkü onu terk etmesin. İşte aza tamah edebilir. Çünkü onu terk etmesin. Susabilir. Çünkü onu terk etmesin diye bir takım davranış paternleri geliştirebilir. Şimdi babalık işlevi burada nasıl bir önemi var? Öncelikle Baba derken burada daha Lacancı bir taraftan aslında o anne ve çocuk ilişkisini bölen bir üçüncünün varlığından bahsedelim. Yani illa baba olmak zorunda değil. Hani çocuğunu yani tek başına yetiştiren anneler de olabilir burada. Fakat buradaki mesele yani babalık işlevi derken aslında o anne çocuk ilişkisine orada bağımlılığı engelleyecek bir üçüncünün varlığından söz ediyoruz. Buna baba diyoruz. Baba diyelim yani. Burada annenin zihninde babanın nasıl taşındığı veya bir üçüncünün, yani bu annenin kariyeri de olabilir, işte ne bileyim hobileri de olabilir, bir sosyal çevresi de olabilir veya işte eşi, partneri neyse o da olabilir. Burada anne, baba annenin zihninde nasıl temsil ediliyor ve baba sağlıklı bir otoriteyi temsil ediyor mu? Yoksa gücünü kötüye mi kullanıyor? Ya da ortalıkta yok mu? Var mı? Ne kadar var? Orada bir tutarsızlık var mı? Yoksa böyle daha sürekli olan bir şey mi var? Hani bunların hepsi, tabii bu böyle çok kadın erkek açısından da değişkenlik gösteren meseleler ama böyle genel boyutlarıyla ele alacak olursak çok önemli. Yani baba çünkü biraz daha böyle otoriteyi temsil eden bir yerde duruyor aslında. Daha hani çünkü dil gelişimiyle birlikte aslında baba devreye giriyor. Çünkü anne çocuk aslında çok böyle ikili bir takımken baba sonradan sahneye davet ediliyor. Ama önce annenin zihninde nasıl temsil edildiği babanın önemli. Bir de tabii anne baba çift olarak nasıl rol modeller? Yani boşanmış bir anne baba olsa bile orada yine ilişki var ve onlar sonuçta ebeveynlikten boşanılmıyor. Nasıl bir rol modeller? Yani illa birlikte olmalarına gerek yok. Problemleri nasıl çözüyorlar, nasıl işbirliği kuruyorlar, duyguları nasıl paylaşıyorlar, birbirlerinin duygularına karşı tahammül düzeyleri nedir? Bunların hepsi aslında çocuğun iç dünyasının gelişmesi ve ilişkiler, sağlıklı ilişkiler kurabilmesi ya da kuramaması boyutunda çok önemli. Şeyi de düşünmek lazım. Yani burada böyle masalların, filmlerin verdiği bir şey var. Yani böyle o inişleri çıkışları böyle aşk zannetme hadisesi. Yani bu böyle çok böyle sağlıklı ve normal ve işte aşkın tabiatında bu varmış falan gibi bir durum var. Aslında bu çok böyle süreksiz, o tutarsız bir şeyi de çağrıştırıyor bana. Yani ne bileyim mesela bazı kişilerin böyle gerçekten huzur arıyorlar ama o huzura ne kadar yer açılabiliyor iç dünyalarında, orada ne kadar durulabiliyor, yoksa o iniş çıkış ve çatışmadan beslenen bir taraf mı var? Ve böyle bir gün iyi, bir gün kötü olduğunuz ilişkiler, bir gün böyle göklere çıkarıldığınız, bir gün yerin dibine batırıldığınız ilişkiler. İşte bir gün çok yakınken ertesi gün neden olduğunu anlamadığınız bir şekilde uzak düştüğünüz ilişki biçimleri olabilir. Buradan tabii böyle daha narsisizme giden bir yol da var. Çünkü narsistik ilişkiler özellikle çağımızda çok yaygın bu narsistik ilişkiler artık. Bu biraz tabii ki demin konuştuğumuz o annenin çocuk yetiştirme biçimleriyle de ilişkili yani. Bir haldeyse yani işte aslansın, paşasın, kaplansın <laughs> diye böyle sevilen işte erkek çocukları ya da prensesim diye sevilen belki kız çocukları da olabilir.
Genelde erkek çocuklarına yapılıyor ama.
Ama yine de bu narsistik ilişkilerde yani yapılan araştırmalara göre erkeklerde bu narsistik kişilik bozukluğunun daha yaygın olduğunu biz biliyoruz. Yani mesela sağlıksız bir ilişkiyi nasıl sağlıklı bir hale getirebiliriz gibi bir hani soruyla devam edecek olursak, kişilerin dönüşmeye ve değişmeye aslında gönüllü olmalarıyla olacak bir şey. Bu ne demek? Kendi içindeki arızaları, problemleri çözmeye gönüllü olmak. Ondan sonra kendini merak etmek, kendi iç dünyanı merak etmek, dolayısıyla ötekinin iç dünyasını merak etmek, kendi duygularını kapsamak, ötekinin duygularını da kapsamaya aslında yol açıyor. Yani biz kendimizle, kendi duygularımıza karşı hoşgörülü olamıyorsak, o duyguları merak etmiyorsak, ötekinin duygularına karşı da ilgili ve meraklı olamıyoruz aslında. Sevgi bir noktada karşı tarafın sınırlarına saygı duyabilmeyi de gerektirir. Yani mesela bu çok önemli bir şey. Yani sınırlara saygı duymak, kişisel sınırlara, tarumar etmemek. Evet, her ilişkide o sınırlar bir şekilde tekrar gelişiyor, dönüşüyor, tahrip ediliyor, yeniden inşa ediliyor. Bunlarda bir problem yok. Ama o sınırlara saygı duymak, yani çok böyle klişedir hani sevgi, saygı, birbirimize saygı duyalım filan. Ama klişe değil yani saygı gittiğinde artık sevginin de gelişebileceği bir zemin ortadan kaybolmuş oluyor aslında.
Sağlıksız bir ilişkiden kurtulunabilir mi? Tabii ki kurtulabilir diyeceksiniz çünkü <laughs> bu şey.
<laughs>
Ama en azından ne gerekiyor kurtulmak için diyelim.
Hı hı. Ya şimdi ilişkiler böyle fevkalade bizi dönüştürücü şeyler. Yani hani yani istediğiniz kadar terapilere gidin, işte ne bileyim seyahatler edin, kitaplar okuyun falan filan. Ama böyle bir ilişki aslında insanı çok dönüştürüyor. Yani orada çünkü kendinizle karşılaşıyorsunuz. Güçlü taraflarınızla da karşılaşıyorsunuz, geliştirmeniz gereken taraflarla da karşılıyorsunuz. Yani bir ilişki kişiyi çok güzel aynalıyor. Romantik ilişkilerden bahsedelim. Yani her ilişki aynalıyor ama en çok da gerçekten en yakınınıza aldığınız ilişki elbette sizi aynalıyor. Orada kendinizi çok net bir şekilde görüyorsunuz. Ötekinin gözünden kendinizi görüyorsunuz ve bir ilişki inşa ediyorsunuz. Burada bazen artık yani Şimdi ben böyle her ilişkinin, yani her geçmiş ilişkinin aslında bir sonraki ilişkiyi belirlediğine inanıyorum. Yani geçmiş ilişkide aldığımız bir takım yaraları aslında belki de başka bir ilişkiye tutunarak sarmaya çalışıyoruz. Şimdi burada bir risk var. Yani evet, ilişkiler dönüştürücü falan filan ama eğer arada biz es vermiyorsak, yas tutmuyorsak aslında o ilişkideki, bir önceki ilişkide yaşadığımız zorlukları bir sonraki ilişkilere tekrarlama olasılığımız çok artıyor. Şimdi sağlıksız ilişkiler buralarla belirleniyor. Sağlıksız ilişkiden kurtulmak elbette mümkün. Sağlıksız ilişkiyi sağlıklı bir ilişki haline getirebilmek de mümkün. Yani sonuçta o zaman çift terapistliği diye bir alan olmazdı zaten. Ama nasıl? Kişilerin buna gönüllü olması gerekiyor. İki kişinin de, tek kişinin bir ilişkiyi iyileştirmek istemesi kesinlikle yetmez. Tek kişinin bir ilişkide motor olması bir süre sonra zaten o kişinin şarjını da bitirecek bir şey olacaktır. O yüzden iki kişinin de gönüllü olmaya, dönüştürmeye, o ilişkiyi canlı tutmaya, canlı kılmaya istekli olması önemli. Sağlıksız ilişkiden bireysel olarak nasıl kurtuluruz? Herhalde orada işte öz şefkatli bir yan burada devreye giriyor. Yani burada daha o kendilik değerimizi görmek, kendimizle ilgili çalışmamız, yani ruhsal olarak çalışmamız gereken yerleri tespit etmek. Çünkü ayrılamadığımız belki de kendimizle ilgili bir taraf. Belki de ilişki değil. Yani bizim ilişkide kendimize dair ortaya çıkan bir yerden de biz ayrılmak istemiyor olabiliriz. İlişkiyi onarmak derken aslında kendimizle ilgili bir tarafı da onarmak istiyor olabiliriz. Yani bunlar böyle çok girift tabii. Yani hani böyle çok böyle birbirine değen şeyler. Özü şu, ilişkiler çok gerçekten dönüştürücü, kişiyi iyileştirir de hasta da eder. Hani burada kendimizle bağlantımızın güçlü olması çok önemli. Burada ben merkezci bir yerden söylemiyorum bunu. Kendimizi merkeze alan bir yerden söylemiyorum. Ama kendi hislerimize, kendi ihtiyaçlarımıza karşı duyarlı olmaktan bahsediyorum aslında.
Peki, çok çok teşekkür ederim Tuğçe Isıyel, vakit ayırdığınız için.
Ben çok teşekkür ederim bu davet için ve güzel sorularınız için.
Kısa Dalga Podcast'leri Demet Bilge Erkasap'ın editörlüğünde Mehmet Özgür Candan'ın post prodüksiyonu ve Esra Baydemir'in hazırladığı görseller ile yayınlanıyor. Kısa Dalga'ya destek vermek için Patreon sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.